Ananı sikeyim. Two second mid al mid amına nigga. Come A, come A nigga, move nigga. Ya otuz bir çekin banana da ya. Ay ya. Uf, bir sikiyorum, bir sikiyorum, amına koyuyorum ya. Sikimle oynuyor.
Kanka üç tane toplu var elemanın.
Oğlum karşıda ayak
Ya
Ya Medusa var amına koyayım ya.
mı var lan karşıda? İki saattir Medusa diyorum, ayak yokmuş ya, ayıcıkmış Allah kahretsin.
Ne? Ayıcık oğlum o ne ayağı amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Abazalıktan adam ayı.
Seç seçilmiştir. Peki Soğuk Savaş yıldızı neyle seçilmiştir?
Amına koduğum ha. Amına koduğum ha. Amına koduğum ha. Kimse almıyor eski doları diyor. Ya bu iki oldu orospu çocuğu.
Пошел нахуй отсюда, собаки.
Ya fuck me oh yeah, fuck me oh yeah.
Ze Zegodium.
Ya shut the fuck up lan. Ananızı sikerim lan. Your woman's working here. All Russian woman's working here. Escort bro. Eh, hundred dollar your wife is mine. Amına kodumun motherfucker'ı seni lan. Karım burada çalışıyor lan. Ananı yüz dolara sikiyorum orospu çocuğu seni. <laughs>
Kesin şey diyecekler. Sen işte oturduğun yerden bir şey yapmıyorsun. Dağdan gitmiş. Ha, tamam evet kardeşim yaptın. Evet tamam vicdanımı şu an rahatladın abi.
Geldi.
Süper oldu, harika oldu. Yani
Aa!
da çok değil.
B.
Are you sure?
Yes amına koyayım. Fast V ya amına koyayım ya. Are you sure ne amına koyayım? Are you sure ne bro ya?
Ben, ben konuşuyorum ya. <laughs> Niye kızıyorsun? Sikik moralimi bozdun amına.
Oğlum sinirim bozuldu. Ne bileyim ben, bizim adam dedi sandım amına koyayım ya. Onlar demiş olsa sözüme inanmamış olacaklar çünkü. Anladın mı?
Canımı sıktın ya. Allah'ım bana niye öyle kızıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Seni baş, başka başkası sandım buraya.
Nasıl köpürdün bana ya?
Yok. Şöyle bir şey, Zego şunu hesaplamıyor. Adam da bana sövüyor iki saattir içime işledi dur. Bro okay bro, fuck my mother bro, okay ya, just shut the fuck up ya. He tamam şimdi sustu. Ben <laughs> yine başladı.
Hoşuna mı gidiyor oğlum?
<laughs> Yine başladı ya.
Umarım bloklamamıştır. Gabihan. Bak abi.
Oo, oo.
Bir tane Reels'ı var. Onu gördüm.
Bir alamadık. <laughs> Anasını siktiğim şey.
Reels'ın altına bir tane mal çok duygulandım falan yazmış. O mal bildiğimiz mallardan birisi.
Are you sure?
<laughs> O nasıl ölüştü amına koyayım. Kanka şöyle bir mevzu var.
<laughs>
Eğer vergi muhabbeti gelirse Bino Game önce yarra yiyecek.
Gelecekmiş. A- Amerika'da be- başlamış bazı eyaletlerde.
İyi tamam satarız o zaman ya. Adam hala seviyor bana ya. Bro please fuck my mother and shut up bro ya.
Your voice is sucks.
<laughs>
Kü- Sesine küfür et.
Bro your voice is sucks.
My ear bleeding. <laughs>
My ear bleeding bro <laughs> please. Adam çok güzel konuşuyor ya.